Evet beyler. Yeni rank maçı.
Sen direkt bomba at oraya.
Tam kafadan.
Nice shot.
Ben sağa pustum.
Flash kim attı lan? Adam geldi orta.
Kafa avcısı.
Öldü. Bir nice shot daha.
B yolu var yanlış bilmezsem.
Ben buradan ayağını gördüm zaten de. Ayağını patlattı var be yolu.
Canı bir la birden.
İki ney? Tank orta tank bir.
Kafa avcısı.
Artık yok.
Geldi.
Buymuş.
Oğlum nereden gördün lan beni? Canımı bıraktı sanki.
B yolu.
B yolu mu?
Kas koruması.
Tüh.
Kas koruması. Tam kafadan.
Ortayı sisledi.
Evet dedi.
B flash.
Orta
Körüm ha.
Tamam.
B yolu.
Geldi, girdi.
Tamam.
İki kişi.
on altı canım var.
Burada lan.
Nerede?
Nere? Helal.
İşte zaten o.
Tam var ya içimden geçiyor dedim ben böyle duracağım uçacak bomba ya.
Görev başarılı.
Allah.
Adam vuramamışlar lan.
A yolu bir.
Orta girdi.
Öldü mü?
Öldü.
Lan ben A.
Tam kafadan.
A
A geldi mi? Hızlı mı?
Tam gitti on.
kırk canım var ha, ortadayım.
A yolu bir.
A yolu. Arkada Volkan.
Tamam. kırk canım var, siz gidin ya.
Hala A yolu var.
Tank.
İki kişi.
Aa, içeride içeride. Merdivene gidiyor. Dedim ya.
Dediğin an adam vurdu beni ya. Oğlum şu infoyu alıp şey yapın.
Koştu A yolu.
A yolu, A yolu.
Erken verin.
Geldim.
Orta olabilir.
A yolu tank yapmış olabilir.
Bir var. Bir var.
Körüm. Orta tank.
Tam kafadan.
Tank öldü.
Yolu vardı bir tane de.
Ortaya dönüyor.
A yolu canı az. A yolu iki.
Yakın olunca söyleyin. Biri base'de bekliyor.
Biri B yolu.
İki kişi.
Öldü biri. Tankta var bir.
Tam kafadan.
Orta önü var.
Ona
Orta çıktı dışarı.
Kaskı yok orta.
Seri katil.
B yapacaklar gibime geliyor.
Orta sisledi, A yolu dikkat.
A yolu, A yolu.
Geldim.
Yakın olunca söyleyin, bomba atacağım.
Göremiyoruz şu an.
B var mı?
Geldi tank geldi Volkan ortadan yeme.
Yok yok.
Attım tanga bomba.
Kaç.
Tank arkası.
Ortaya siz mi attınız sisi?
Gelmiş adam buldu beni.
Orta.
Döndüm bıraktım abi. Bırakayım mı?
Dön ya dön.
Kalsın bir ya.
Geri döndü, geri döndü.
Geri
Geri döndü bak.
B'ye girdi.
döndü diyor.
Nerede Doğan?
Ortaya bakın biriniz.
Hayır, sniper.
Pembeye dönüyorum, orta bak.
Tamam.
Girdi Volkan evde be.
Tamam.
Bir de orta tank var sniper.
İki var sanki orta. Orta iki ya.
Kaskı düştü.
Kask koruması.
Canaz. İki mermi yedi Ahmet.
Ortadaki nereye gitti?
Ortadaydı o.
O mayın yedi.
B.
B içeride var. Sağına dikkat et. Aa, sağda köşede orada Duhan. Aa, orada.
Evet.
Son mu?
Nereden gördün lan onu?
Aradan gördüm ayağını.
Ben silah sandım onu ya.
yüz kırk dördün faydaları.
Ben geliyor.
E, dikkat. Ben abi sen dön abi istersen.
Tamam.
Geç.
Yiyorum lan.
Geçtim tank.
Girdiler B'ye.
Tam kafadan.
Bir arkalayacağım.
B kurulum canı az.
Ya.
Yine kask.
Canı az dedim. Keşke vücut ataydın.
Bir dakika.
Gördü seni karşı.
Bomba kuruldu.
Daha vermeyelim ya.
Beyler infoyu alıp geri çekilin. Ölmeyin, biz gelelim.
Görev başarısız.
İsterseniz öyle deneyek bize. Çatışmaya girmeden yani. Ortayı artık sisliyorlar. O kadar çok vurdum ki.
A. A girdi.
Aa geldi.
Aa, canlar abi.
A vurdu.
Bahsede kaskı uçtu ya. Allah'ım ya.
A bas.
Kaskı uçtu bunun en son bahsede.
Aa bar öldü. Son adam.
Canı var
Nere?
Var var mı?
ha, kaskı uçtu sadece.
Ha?
Kanka içeride dual var ya.
Var. Var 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 mı?
Vursun gideriz ya Doha. Bekle A'da.
Bomba kuruldu.
Bizim base. Aşağıda.
Kask koruması.
Helal.
Helal.
Hmm.
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
B hızlı mı? Ne bak?
Gidelim.
B hızlı oyna.
Arkayı bana...
Kaçtım.
Bırak bırak arkayı Taner. Oo sıçtık.
Infoyu aldım.
Canım yirmi.
elli canım kaldı.
yirmi benim.
Ben S C'ye geri döneyim ya.
Orta otuzlu. Neden?
Helal.
Biri bombaya oturdu abi.
Ah be uçuvereyim.
Sağda mı?
Soldaydı en son. Bilmiyorum.
Tam kafadan.
Üf.
Sola pusmuş. Bir de perdede var.
iki iki.
Perde.
Benim o an full orada ama.
Elinde kanka elinde var.
Geldi.
Merdivende.
Bitmiyor ki flash.
Bomba kısa düştü ya.
Görev başarısız.
Dur ben S C'yi aldım, ortadan düşürürsem. Bomba atıyorlar mı tanka?
Daha demin atmadı ya.
Bomba geldi.
Tam kafadan.
Güzel böyle.
Orta bir düştü.
Oha.
Solda Ahmet.
Orta otuzlu bomba.
Girdim B'ye de bir kişi daha var.
Canı bir.
Girmeseydin kanka sen keşke ya.
Tentede miydi benim?
Kurulum tarafı.
Kafa avcısı.
Tek yemedi lan o.
Değmedi.
Orta bir daha vurdum.
Aa boş gel. Bizim base'e kurdum ha.
Bizim beyzi.
Bomba kuruldu. Kafa avcısı.
Üf.
Orta.
Orta C T'ye gidiyor herhalde.
C T'ye gidiyordur lan.
Kendi mi bizim mi?
Evet evet C T'ye gidiyor büyük ihtimalle.
Geldi.
Helal.
Ya.
Tam kafadan.
Perde yedi.
Orta canı bir.
A'ya girdi. Bak girdi A'ya.
Orta var. Geliyor A'ya.
Gördüm.
Bomba yedi.
Ortadan A'ya geliyor.
Tankta.
İkisi de öyle.
İkisi de orada olduğuna emin misin?
E, tamam biz de geldim.
Öyle gördüm ben ya. Dönmüştür ama dikkat et.
Bomba kuruldu.
Kaska bak.
Köşedeyim. Ortadan geldi.
Kör oldum.
Sağ.
Ya o da kaskla.
Bunu da kas koştu.
Kask koruması.
Adamlar eli alacağı varmış yani adamların.
Kask koruması. Bomba imha edildi.
Allah mı var sende?
Hayır.
Görev başarısız.
Ha?
Hayır.
Bomba.
Bomba.
Oha.
O ne lan? Taş atıyorlar.
Canım yirmi B'de var.
A yolum açık.
yetmiş canım var.
Aynen.
B iki. Yok, A yolu açıldı herhalde. A yolu çıktı, geri gitti.
İki.
Helal.
Tabii kurulum bu. Sola geçti sahip.
Ya nasıl vuramadım ben onu ya?
Haydi abi.
Görev başarısız.
Bu ne la, duvar arkası öldüm.
Sağ sol.
A yolu. Açıldı A yolu açık. Biri açık. Orta girdi.
Orta girdi. Sağda.
Geldi bak.
Orta iki.
Orta iki.
Canı bir bir.
User joined your channel.
Hangisine?
Sen.
Hepsi.
Ne lan?
Laga bak.
User left your channel.
Bizim base çıktı. Yani.
Hadi beyler. İki el alacağız la.
Adam bey nasıl tutuyor ya?
Görev başarısız.
A denesek mi ya? A nasıl tutuyor biliyor musunuz mu?
Yok.
Abi göster de mermisi bitsin ya bir dakika. Volkan abi.
Bak duvar arkası.
Bomba attı ortaya. A yolu açık.
Orta solda.
Orta bir.
Canım otuz
İki
Merdiven indi.
dokuz.
Biri ortada, biri B'de büyük.
Orta nerede?
Merdiven sol.
Şurada mı?
Geçmiştir belki abi ya.
Tam kafadan.
Orta öldü.
Bir, o da ortadaydı zaten, o ortadaydı.
Canım otuz dokuz Duhan.
Canı, canı az biraz onundan.
Kapı arkasına falan dikkat etme.
Bomba kuruldu.
Helal.
Eyvallah.
Ha, dört kişiler.
Dört kişiler ha.
Yavaşlatın oyunu, yavaşlatın. Bombaları falan atsınlar, uçmayın bombaya. Bombaya uçma.
Orta var bir. Bak şuraya bomba atıyor beyler. Bak şu spreyi bastığım yere. Şurada durmayın. Yeşil spreyi bastım bak.
Tam kafadan.
Orta öldü.
Aa yolu ca- orta. Kanka canı az. Bombaya oturdu. Helal.
Helal. A girdik gel.
Bir tane, bir tane B geliyor. Tabi siz gidin
Orta var.
Ortada var.
Kimse göstermesin.
Taner sen burada kal.
Tamam.
Bomba kuruldu.
Biri bakayım.
Orta var ha.
Kim basıyor geldi.
Göstermeyin ortaya.
Kim basa geldi.
Orta orta son adam.
Orta.
Nice.
Mavi takım kazandı.
Güzel maçtı ama ha.
Evet.
Evet beyler, bu da böyle bir rank maçı.
Radyoyla vuruyor birisi ya.